Kızlar, size çok zorlu bir görev vereceğim. Hani çok istemiştiniz ya denize gitmeyi. Eğer bu karakterleri bilirseniz sizi denize götüreceğim.
Deniz mi? Tam söyle gelsin baba.
Çok zorlu olacağını söylemiştim. Sen değil, küçük kardeşin söyleyecek. Bu karakterin ismini söyler misin Küba?
Ya söyle li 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 la li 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 la.
Liriyle Larila. Bak doğru söyledi işte.
Oha, nasıl bildiniz? Bunu hiç bilemeyeceksiniz. Bunu bilin bakalım.
Cappuccino assassino.
Bunu da bildi.
Nasıl biliyorsunuz ya? Bunu hiç bilemeyeceksiniz. Hadi bunu bilin. Hadi bunu.
Baba ne var? Tonton savur.
Vay uyanıklar. Bunu hiç bilemeyeceksiniz. Hadi bunu da bilin bakalım.
Baba ya bir kere ben söyleyeyim ne olmuş? Tralalila tralala.
Ben ne yapacağım ya? Bunu da bilirseler denize götürmek zorunda kalacağım. Hadi bunu da bilin. İnşallah bilmezsiniz.
Ben bilemedim gidiyor.
Arkadaşlar Kübra kaçtı, o da bilmiyor galiba. Ben de bilmiyorum. Ama yorumlarda yazar mısınız? Bize yardımcı olur musunuz? Bir de abone olmayı unutmayın lütfen.